Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Fransa Lig 1'de, ligin ateş hattında olan iki ekibi karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Troyes, deplasman ekibi Brest'i ağırlıyor. Her iki ekip de bu sezon ligde kalma mücadelesi veriyor ve oynadıkları oyun pek yeterli değil. Bu mücadele birbirleriyle oynadıkları için oldukça önemli ve bence zorlu geçecek. Temponun kolay kolay yükselmeyeceğini düşündüğüm bir 90 dakika olacak. 2.5 altı seçeneği ideal görünüyor. Vams, tahmin 2.5 alt oran 1, 61 Vams, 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 Vams.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.